Herhalde en çok uluslararası işbirliği yapan üniversitelerden birisiyiz. Hı hı. Bizim kırk sekiz ülkede yüz on beş üniversite ile birebir işbirliği anlaşmamız var. Bunlardan en önemlisi Johns Hopkins Üniversitesi. Bu hem tıp fakültesi hem de hemşirelik için birebir anlaşmamızın olduğu bir üniversite. Öğrencilerimiz yurt dışına gitme imkanını nasıl elde ediyorlar? Örneğin tıp fakültesinde diğer üniversitelerin çoğunda olmadığını bildiğim bir bilimsellik komitemiz var. Hı. Bu ne anlama geliyor? Öğrencilerimiz bizde dördüncü sınıftan itibaren belirli bir konuyu seçiyor. Mentor hocalarının eşliğinde bilimsel çalışmalar yapıyor. Yaptıkları bu bilimsel çalışmaları biz değerlendiriyoruz. Johns Hopkins'ten gelen hocalarla birlikte bir komite oluşturuyoruz ve bunları puanlıyoruz. Bunların içinde belirli bir seviyeyi aşan öğrencilerimiz yurt dışına, Amerika'ya gidip orada staj yapma imkanı buluyorlar. Bu diğer üniversitelerde çok görülebilen bir şey değildir. Biz hı hı. bunu aynı zamanda hemşirelik için de yaptık. Mesela Avrupa Hemşirelik Ağı denilen bir ağ var. Türkiye'de bu ağa ilk e, başvurup üye olan bizim hemşirelik bölümümüz. Bunun anlamı ne? Yurt dışı işbirliğine açık. Oradan öğrencileri gelebildiği gibi bizim öğrencilerimiz de oraya gidiyor. Oradan gelen hocalar olduğu gibi bizim hocalarımız da oraya gidiyor ve eğitim sağlıyorlar. Şimdi diğer bir globalleşme ile ilgili e, sorundan bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü e, son zamanlarda çok hızlı göç oluyor. Yetişen mezunlar yurt içinde olduğu kadar yurt dışında da çalışma imkanı var mı yok mu onu araştırıyorlar.
Merak ediyor tabii.
Bizim üniversitemiz bu alanda da çok iyi. Niye? Diplomalarının bir logoya sahip olması var. Avrupa Yeterlilik Çerçevesi logosu. Bizim hem Türkiye'de hem de Avrupa Yeterlilik Çerçevesi ile ilgili olarak logomuz var. Bunun anlamı ne? O diplomalardaki logolar mezun olan öğrencilerimizin yurt dışında çalışma olanağı bulmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bu e, öğrencilerin araştırma ve e, yayın yapma olanaklarından da biraz bahsetmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Bizim her fakültemizin aşağı yukarı özellikle tıp, diş hekimliği ve hemşirelikte çalışmalarını yaptıklarında yayınlayabilecekleri Web of Science dediğimiz dünya kriterlerine sahip bir dergimiz var. Bezmialem Science dergisi. Hı hı. Öğrencilerimiz daha öğrenciyken yaptıkları çalışmalarını bu dergide yayınlama olanağı da buluyorlar. Birçok e, klinik araştırmayı özellikle TÜBİTAK, B A P projeleri ya da TÜSEB projeleri yaparak yaptıkları Araştırmayı, research'ü çok daha çıktıya dönüştürüyorlar. Çıktıya dönüşen bu e, kendi hayatlarında nasıl bilim adamı olunur, nasıl eğitici olunur, nasıl bir mesleği daha iyi yapabilirler, onlar da daha biz öğrenciyken öğretmiş oluyoruz.
Evet.